Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Sınava sayılı günler kala yapmanız gereken en önemli şeylerden biri çıkmış soruları çözmeniz arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte kalan bu zamanda sınavımızın en önemli konularından olan limit, türev, integralde bugüne kadar gelmiş olan soruları hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Birlikte soruları analiz edip tek tek çözeceğiz. Umarım hepinize çok faydalı olur. Hemen dilerseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk olarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Limitten başlıyoruz sorularımıza. iki bin on sekizde bakalım limitten ilk olarak nasıl bir soru gelmiş. Sorumuzu bir okuyalım. L bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için bize limit verilmiş arkadaşlar. Demiş ki limit x ikiye giderken fx'imiz limit x ikiye giderken gx'imize eşit. Bunlar da L'ye eşitmiş, tamam mı? L de bir gerçek sayıymış. Buna göre üç tane öncül verilmiş ve her zaman doğru olduğunu soruyor bize hangilerinin. Arkadaşlar bu her zaman doğru sorularında çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü mutlaka sizi ters köşeye yatıracak öncüller geliyor, tamam mı? İlk öncülümüze bakalım birlikte arkadaşlar. Birinci öncülümüzde demiş ki f iki g ikiye eşittir. Bakalım doğru mu? Bizde limitte verilen fonksiyonlarda nokta incelemeleri arkadaşlar süreklilikle ilgili, tamam mı? Yani buradan f ikinin ve g ikinin verilen f ve g fonksiyonlarının sürekli olabilmesi için ne olması gerekiyor bakalım. İki noktasında bunun sağının soluna, ikinin soluna, bunların da f ikiye eşit olması gerekiyor ki buradaki fx fonksiyonumuz diyelim ki süreklidir diyebilelim, tamam mı? Aynı şekilde bu g iki için de geçerli. Ama bizde verilen buradaki limit x ikiye giderken fx ve gx için limitlerinin L olduğunu söylemiş ve süreklilikten bahsetmemiş arkadaşlar. Sadece limitlerinin L olduğunu söylüyor. Buradaki limit şartı sağlanabilmesi için de bunların sağının ve solunun birbirine eşit olması yetiyor. Yani buradan ben limit var ve L'dir diyebilirim yani. Tamam mı? O yüzden süreklilikle ilgili kesin bir yorum yapamıyorum. Süreklilikle ilgili yani bunlar f ikiye eşit mi ya da g ikiye eşit mi belli değil. Kesin değil, tamam mı? Kesinlik yok. O yüzden ben diyorum ki f iki L'den farklı olabilir. Tamam mı? Kesinlik dediği için yani bu ihtimal var. Aynı şekilde G iki de L'den farklı olabilir diyorum arkadaşlar. O yüzden birinci öncülümüz eleniyor. Tamam, birinci öncülü hallettikten sonra hemen ikinci öncülümüze bir bakalım. Ne demiş bize? Limit x ikiye giderken fx eksi gx neymiş? Sıfırmış. Şunu şu şekilde de düşünebilirsin. Bak, limit x ikiye giderken ne demiş? Fx eşittir limit x ikiye giderken gx olarak düşünebilirsin. Yani limitleri ayrı yazıp gx'i karşıya attığımı düşünebilirsin. Ya zaten soruya baktığında şurada verilen ifadeyle şurada verilen ifadenin bir farkı var mı? Yok, aynı şey. Aynı şeyse direkt ikinci öncül basit aslında. Hemen bunun doğru olduğunu düşünebiliriz. Geldik şimdi üçüncü öncüle. Üçüncü öncül ne diyor bakalım. Hep birlikte bir inceleyelim. Biraz yer açayım kendime. Tamam. Ne demiş üçüncü öncülde? Limit x ikiye giderken fx bölü gx nedir? bire eşittir. Baktığımızda, göz ucuyla baktığımızda hemen doğruymuş gibi geliyor. Hemen işaretleyip iki üçe atlayacakmışız gibi bir hissiyat oluşuyor içimizde ama yapmıyoruz bunu, tamam mı? Hemen bir bakalım niye yapmıyoruz. Limit X ikiye giderken fx neydi? Neydi arkadaşlar? L olduğunu zaten sorunun başında bize vermişti değil mi? Aynı şekilde limit x ikiye giderken gx'imizin de L olduğunu biliyoruz değil mi? Bunları ne yapalım? Böldüğümüzde bunların bir olduğunu da zaten L bölü L'den bir olduğunu da görüyoruz. Ama neden buna doğrudur diyemiyoruz? Çünkü buradaki ifade bize her zaman doğru olup olmayacağını sormuştu değil mi? Bu niye doğru olmaz? Bize soruda L'nin sıfır olup olmayacağından bahsetmemiş arkadaşlar. Limit sıfırdan farklı deseydi, limit değil L sıfırdan farklı deseydi bu üçüncü öncülde kesinlikle doğruydu. Ama ben L'nin sıfırdan farklı olup olmadığını bilmiyorum. Dersem ki L eşittir sıfır olsun. Buradan ne gelecek? sıfır bölü sıfır belirsizliği gelecek. E bu bir mi? E bu bir değil arkadaşlar. O yüzden kesinlik yok. O yüzden cevabımız ne olacak? Yalnız iki olacak. Doğru cevap da B olacak arkadaşlar. İlk sorumuzu bu şekilde güzelce atlatmış olduk. Hemen ikinci sorumuza gelelim. Bakalım ne sormuş bize. Bize vermiş bir fx parçalı fonksiyonunu. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir demiş. Süreklilikten az önce bir önceki soruda da bahsettim ufaktan. Buna göre a artı b toplamı kaçtır diye soruyor. Süreklilikte ne yapıyorduk? Sağına soluna ve o noktaya bakıyorduk. Tamam mı? Noktalarımıza bakalım. Kritik noktalarımız neymiş? Kritik noktalarımızdan biri sıfır. Diğeri neymiş arkadaşlar? Diğeri de üçmüş. Yani sıfırın sağına soluna ve üçün sağına soluna ve o noktadaki yerlerine bakmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Sıfırın sağında önce solundan başlayalım. Sıfırın solunda neresi oluyor? Burası oluyor. Sıfırı hemen burada yerine yazalım. on eksi sıfır oldu değil mi? on eksi sıfır tamam. Eşittir sıfırın sağına. Sıfırın sağı neresi oluyor? Burası oluyor değil mi? Sıfırın sağı. Güzel. Hemen burada yerine yazıyorum. A çarpı sıfır artı B. Güzel. Bir de ne demiştik? F sıfır yerine yazmamız gerekiyor. Eşitlik nerede sıfırda? Eşitlik burada, gördün mü? O yüzden yine aynı şeye denk geliyor. A çarpı sıfır artı B'ymiş. Yani ne geldi buradan? on eşittir B diyebiliyorum değil mi? B'yi bulmuş oldum. Süper. B direkt hemen çıktı. Devam edelim. Aynı şeyi üç için yapmamız gerekiyor. Şunları yapıyoruz. Onları da belirteyim. Soru işareti kalmamış olsun. üçün sağına, üçün soluna ve F üçe bakıyoruz. Tamam mı? Hemen üçün sağına bakalım. üçün sağı neresi arkadaşlar? üçün sağı burası değil mi? Hemen burada üçü yerine yazıyorum. bir eksi üçün karesi. Ne eşit? üçün soluna. üçün solu neresi? Bak burası oldu. Ne gelecek? A çarpı üç artı B. B neydi? Artı ondu değil mi? Tamam. Bir de ne demiştik? F üç. F üçte neresi? Bak eşitlik burada yine aynı şekilde A çarpı üç artı on gelmiş oldu. Buradan burası ne geldi? Eksi ikinin karesi, parantez karesi eşittir. üç A artı on gelmiş oldu. Buradan sonucum ne geldi? dört geldi. üç A artı on. Ne yapıyorum? Bu onu karşıya atıyorum. Eksi olarak gider. Eksi altı eşittir. üç A'dan her iki tarafı da üçe böldüğümde A'yı da ben eksi iki olarak bulmuş oluyorum. Devam ettiğimde A artı B'yi mi sormuştu? A artı B'den ne gelecek? Eksi iki. Artı ondan sekiz cevabı gelir. Doğru cevap E. Güzel. İkinci sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Hemen hız kesmeyelim ve üçüncü sorumuza geçelim.
Ne demiş? Gerçel sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde bir f fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonumuz da bu şekilde. Buna göre demiş ki limit x ikiye giderken fx artı limit x üçe giderken fx. İsterseniz bak bunları bir yerine yazalım. Buradan ne yapıyorum? X iki yerine yazdığımda bak aşağısı sıfır, yukarısı sıfır geldi. sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmiş oldu. Bak buradan sıfır bölü sıfır geldi. Buradan üçü yazdığımda baktığımda buraya burası sıfır, burası sıfır. Yani bir ikiyi yazdığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Bir de üçü yazdığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Ne yapman gerekiyor burada? Hemen basit bir şekilde çarpanlara ayırabilirsin arkadaşım soruyu, tamam mı? İstersen L'Hopital'le de çıkar ama çarpanlara ayırarak zaten çarpanları çok basit bir şekilde ayrılacak fonksiyon vermiş sağ olsun Ö S Y M. Hemen çarpanlara ayıralım fx'imizi. Fx'in son hali ne oluyor bakalım. Buradan ne gelecektir? Buradan x eksi ikinin tam kare ifadesinin geldiğini aslında rahat bir şekilde görülüyor. Buraya baktığında buradan da aynı şekilde x eksi üçün tam kare ifadesi geliyor değil mi? Tamam. Ne oldu şimdi? X eksi ikinin karesi bölü x eksi iki artı x eksi üçün karesi bölü, bunu da iki parantezine alsam iki çarpı x eksi üç de buradan gelmiş oldu. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. En zevkli şey bunları sadeleştirmek zaten. Buradan bir gitti, bir tane gitti, bir kaldı. X eksi iki gitti. Yine aynı şekilde burası gitti. X eksi üç gitti. En son fx'e bakalım ne kaldı fx. X eksi iki bölü x eksi iki artı x eksi üç bölü iki kalmış oldu buradan. Şimdi limit değerlerimizi yerine yazabiliriz. Limit x ikiye giderken fx'imiz ne gelmiş oldu? Aman burada x eksi ikiyi sadeleştirmiştik. Kurtulamamışım ben. Tamam. Burada sadece x eksi iki var, tamam mı? Alttaki şeyi sadeleştirdik. O yanlışlık oldu orası. Ne diyoruz? X eksi iki artı x eksi üç bölü iki. Buradan ne gelecek cevabımız? Burası sıfır olmuş oldu. Buradan eksi bir bölü iki gelmiş oldu. Devam edelim. Bir de x üçe giderken bakalım ne oluyor. Limit x üçe giderken x eksi iki artı x eksi üç bölü iki. Bu sefer burası sıfır oldu. Burası bir olmuş oldu değil mi? bir gelmiş oldu. Bu ikisinin toplamını istiyor. Yani bir eksi bir bölü ikiyi istiyor. Bunun da sonucu bir bölü iki gelecektir. Doğru cevabımız B gelmiş oldu. Hemen yeni sorumuza geçelim arkadaşlar. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Fonksiyonun sürekli olmadığı yalnızca bir nokta olduğuna göre dikkat edelim buraya. F yedi ve F yedi eksi F sıfır ifadesinin değeri kaçtır? Süreklilikte biz ne yapıyorduk? Verilen buradaki noktaların sağından, solundan ve kendi noktalarından eşitliklerine bakıyorduk. Hemen birin sağına bakalım. birin sağı burası oldu. beş çarpı bir eksi birden bir gelmiş oldu. birin solundan neresi gelecek? Burası a eksi bir gelecek. Aynı şekilde bak eşitlik burada, bir de buradan yine bir gelmiş olacak. Bu eksi biri karşıya attığımda a'nın buradan iki geldiğini görebiliyorum. A iki burada dursun. Yine aynı şekilde beşe bakalım. beşin sağından neresi olacak? beşin sağı burası. Hemen yazalım. beş eksi a kare Artı on iki. Neye eşitmiş? beşin soluna. beşin solundan burada beş çarpı beş eksi dörtten yirmi bir buradan gelmiş oldu. Eşitlik de burada zaten yine burası yirmi bire F beşten gelmiş oldu. Hemen şuradaki eşitliği bir bakalım ne gelecek. Bunu bir karesini alırsak ne geliyor buradan? yirmi beş eksi on a artı a kare artı on iki eşittir yirmi bir gelmiş oldu buradan. Güzel, bir düzenleyelim. yirmi biri de buraya attığımızda ne gelecek? Tamam. A kare eksi on a yirmi biri buraya attık. Ne oldu? Buradan dört, on altı gelmiş oldu değil mi? Artı on altı eşittir sıfır gelmiş oldu. Güzel. Buradan eksi sekize eksi iki dediğimizde A değerlerimiz ne gelecektir? A sekiz ya da A iki gelecektir. Tamam. İki tane A'nın iki olduğu değerini bulduk. Deneyelim. A'ya iki'miş ya da sekizmiş. Tamam. Hemen bakalım. A iki mi olur sekiz mi olur? Hemen A yerine iki yazdığımızda burası ne olacak? iki, burası da iki. Bunları bir deneyelim. Birden ne gelecek? Baktığımızda birin sağına soluna baktığımızda birin sağından iki eksi birden bir gelmiş oldu. Birin solundan yine bir gelmiş oldu değil mi? Tamam. Buradan yine F birden bir gelecek. Buradan sürekliliği sağladı. Okey. Devam edelim. F beş için yani beşin sağından solundan ne getiriyor bize bakalım. beşin solundan yirmi bir gelmiş oldu değil mi? Sağından ne gelecek? Baktığımızda beş eksi ikiden üç karesi dokuz artı on iki yirmi bir. Yine F beşten yirmi biri getirmiş oldu. E baktığımda arkadaşım iki dediğimde A yerine hem buradan hem buradan sürekliliği sağlıyor. Yani tüm noktalarda sürekli olmuş oluyor. Ama ben yalnızca bir noktada sürekli olmamasını istiyorum. Aslında buradan zaten iki olmadığı belli oldu. Bir de senle sekizi deneyelim bakalım ne demek istiyormuş soruyu anlayalım. Soru burada aslında A'nın sekiz olduğu belli oldu ama biz yine de deneyelim. Tam olarak görelim. sekize diyelim, buraya da sekiz diyelim, tamam mı? Şimdi birin ne yaptık? Solundan ne gelmiş oldu? Burası yedi gelmiş oldu değil mi? Aynı şekilde birin sağından ne yapıyoruz? biri verdiğimizde beş çarpı bir eksi dörtten bak bir gelmiş oldu. Burası sürekli olmamış oldu değil mi? Sürekli değil. Aslında buradan bile görmüş olduk. beşte verdiğimizde her iki tarafta da aynı değer gelecektir. yirmi bire yirmi bir gelecektir. Burada sürekli değil, burada sürekli, yalnızca bir noktada sürekli olmamış oluyor, tamam mı? A'nın sekiz olduğu garanti olmuş oldu. Şimdi buraya bakalım. F yedi. F yedi neresi oluyor? F yedi burası olmuş oluyor. Yani buraya bakmamız gerekiyor. Hemen yedi yazdığımızda buraya ne gelecek? yedi eksi sekizin karesi artı on iki. Buradan ne gelmiş oldu? birin karesinden bir artı on iki on üç gelmiş oldu. Eksi sıfır diyordu değil mi? sıfır için nereye almamız gerekiyor? sıfır için buraya almamız gerekiyor. Bu da sekiz eksi sıfırdan sekiz gelecektir. on üç eksi sekizden cevabımız beş gelecektir. Doğru cevap C. Bakalım yeni sorumuza. Birden büyük gerçel sayılar kümesinde bir f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış ve daha sonra demiş ki limit x bire giderken e üzeri fx limitinin değeri kaçtır? Ben hemen şuradaki logaritma ile ilgilenmek istiyorum. Buradaki elinin önündeki üç normalde logaritma kuralından buraya üs olarak gelebiliyordu değil mi? Aynı şekilde bu da buraya, bu da buraya gelmiş oluyor. Yani fx'im ilk öncelikle böyle yazabilirim. Ln x kare eksi birin küpü artı ln x küp eksi birin karesi eksi, şunu da altta yazayım. beş yok tabii, üste attık. Ln E, x eksi birin beşinci kuvveti olarak yazabiliyordum. Tamam. Şimdi neyi hatırlamam gerekiyor bir de logaritmada? E, tabanlar aynı olduğunda toplama çarpmaya, yine aynı şekilde tabanlar aynı olduğunda çıkarma da bölmeye dönüyordu. Yani bu buradaki fx fonksiyonunu şu şekilde de yazabilirim. Ln x kare eksi birin küpü, şunu da bir köşeli büyük bir paranteze alayım. Artıdan dolayı burası çarpı oldu. X küp eksi birin karesi bölü diyorum. Eksiden dolayı bölü oldu. X eksi birin beşinci kuvveti diyebiliyorum. Köşeli parantezimi de kapatayım. Buradaki ln'imiz buradan bu hale gelmiş oldu. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir sadeleştirme yapalım ki şuradaki ln içindeki ifadeler biraz rahatlasın. Nasıl açabiliriz? Bak şuradan iki kare farkı, şuradan da iki küp farkı geliyor değil mi? Hemen gelsin. Burada açtığımda ne gelecek? X eksi birin küpü çarpı x artı birin küpü. Ln'i yazmıyorum şimdi. En son ln'i ekleyeceğim, merak etme. Buradan ne gelecek? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Tabi buralarda da kare var. Onları da unutmayalım. Buradaki zaten bu sorulardaki en büyük problem, yani bir ufak bir işlem hatası soruyu götürebiliyor. Yoksa sorular, özellikle limitte sorular çok zor değil arkadaşlar. Tüm soruları birlikte çözeceğiz. Soruların rahat olduğunu hep birlikte göreceğiz yani. Tamam. Buradaki artık bak x eksi bir, x eksi bir, x eksi birleri gördün değil mi? Buradan x eksi birleri çarptığımızda tabanlar aynı olduğunda üstleri topluyorduk. Buradan üç, buradan iki topladığımda beş geldi. Aşağıda da beş var zaten. Hop bunlar gitti diyebilirim gönül rahatlığıyla. Artık benim fx fonksiyonum şuna döndü. Ln x artı birin küpü çarpı x kare artı x artı birin karesi oldu diyebilirim. Tamam, tabi burada bir Q R kod var. O yüzden buraya yazma izin vermiyor. Tamam. Bu hale dönmüş oldu. Benim fx fonksiyonum bu halde. Bunu isterseniz direkt biz buradaki limitte yerine yazalım. Yazdığımızda ne gelecek? Limit x bire sağdan giderken buradaki limit birin sağından solundan demesine takmayın. Limit birmiş gibi düşünün. Buradaki limit birin sağından demesinin sebebi ln'in grafiğiyle ilgili arkadaşlar. birin sağında böyle gidiyor ya, yani eksi sonsuza sonsuza doğru gitmesin diye ne demiş bize? birin sağından demiş. Yani soruyla alakalı bir şey. Sizin çözümünüzü etkileyecek bir şey yok burada. Heh, devam edelim şimdi. E üzeri fx demiş. E üzeri bu ln'i yazdığımda bak yazayım. Ln x artı birin küpü çarpı x kare artı x artı birin karesi. Şimdi hocam bu ne? Bu güzel bir şey. Bu ln'le logaritma ile ilgili bir kuralı bize hatırlatacak. Hemen hatırlatayım burada. Arkadaşlar şu an bölüyorum gibi oldu. Yani soruları çözüyorum ama mümkün olduğu bir şekilde size anekdotlar, daha fazla bilgi, biraz daha anlayabilmeniz için ekstra bilgiler vermeye çalışıyorum. Sadece soru çözümü olarak düşünmeyin. Konu tekrarı gibi olarak da düşünürseniz daha faydalı olacaktır. Hemen ne diyelim buradan? E üzeri Ln x gibi bir ifade olduğunda bu neye eşit oluyordu arkadaşlar? X ifadesine eşit oluyordu, tamam mı? E üzeri ln x'imiz logaritmada bu bir kuraldı. X'e eşitti. Bunu da birebir aynı şekilde düşünebilirsin. Nasıl düşünebilirsin? E üzeri ln buradaki ifade var ya. Direkt bunu sanki buradaki x'miş gibi düşün. Buranın sonucu, yani buradaki ifadenin sonucu var ya. Neye dönüyor? Hemen şunu limitimizi de tekrar ekleyeyim. X bire sağdan giderken bu ne olmuş oldu? E üzeri ln falan gitti. X artı birin küpü çarpı x kare artı x artı birin karesine dönmüş oldu. Artık soru bitti. Tamam mı? Sadece şuradaki çarpanları ayırma ve şu kuralı bilmeni istiyor bu soru senden. Bu kadar bir soru aslında. Şimdi biri yerine yazalım. Birin sağını yazmak bir şeyi değiştirmeyecek soruda. O yüzden bir sıkıntı yaşama, tamam mı? birin karesi artı bir artı bir aslında tamam. ikinin küpü sekiz olmuş oldu burası. üçün karesi dokuz olmuş oldu. Çarptığımda da yetmiş iki geldi. Doğru cevabımız E. Okuyalım yeni sorumuzu. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan bir f fonksiyonu bu şekilde tanımlanıyor. A artı B kaçtır? Artık bu soru bizim için çerez oldu. Bence direkt A'yı B'yi ne yapıyoruz? Sürekliliğine bakıyoruz. Ne yapıyorduk? A'nın sağına, A'nın soluna ve F A'ya bakıyorduk değil mi? Bakalım A'nın sağından ne gelecek? beş A eksi sekiz gelecek. Artık ezbere yapıyoruz bence. A'nın solundan ne gelecek? A kare eksi dört gelecek. F A'dan yine A kare eksi dört gelecek. Artık yani sürekli sorularında bu F A kısmını hiç yazmasanız bile daha iyi. Yani o bile sana bir beş saniye kazandırır. Tamam mı? Hemen buradan bir A'nın durumuna bakalım. A artı B toplamını istiyordu bizden değil mi? Her ikisini de şunları karşı tarafa atalım. A kare eksi dört e, artı sekiz geldi. Artı dört oldu değil mi? Eksi beş A artı dört olmuş oldu. Eşittir sıfır. Buradan A değerlerimiz ne gelir? Burası eksi dörde eksi bir dersek çarpımları burayı, toplamları burayı verecekti. A'mız bir dört olabilir. A'mız bir olabilir. Bunlar bir dursun. Dursun, sonra B'ye bakalım. B'ye bakalım, B'miz ne gelecek? Hemen ne diyorduk? B'nin sağına, B'nin soluna ve F B'ye. Tamam mı? Hızlılık olsun diye F B'yi hiç düşünmene bile gerek yok. Zaten aynı şey çıkıyor yani. Bir sıkıntı yaşamazsın. Hemen B'nin sağına baktığımda B'nin sağından yedi geldi değil mi? B'nin solundan ne geldi? beş B eksi sekiz gelmiş oldu. Bak eşitlik burada yine beş B eksi sekiz yazma gitsin yani. Ne yap? Buradaki eksi sekizi karşıya at. beş B'ye on beş D. B'ye ne de? B'ye üç D. B'nin üç olduğu garanti. A bakıyorsun. A dört mü bir mi? Ne yapacağım buradan? Çok basit bir şey yapacağım. Hemen ne yapacaksın? Kafanı kaldıracaksın. Sorunun başına döneceksin. Ah vah demeyeceksin yani bir mi dört mü? Çünkü topladığında ikisi de var yani. Soruyu hazırlayan onu düşünüyor. A'mızın üç olduğu kesin değil mi? Bununla ilgili hiçbir şüphemiz yok. Buradaki zaten eşitliğe baktığında B üç ise B'nin üç olduğu kesin. E, A buradan dört olabilme şansı var mı? Şurada baksana. dört olabilme şansı yok. E tabii ki de buradan A'nın bir geldiğini görüyorum. bir artı üçten cevabımın da dört olduğunu söyleyebiliyorum. Geçelim yeni sorumuza. A, B, C gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde fx, gx fonksiyonları bu şekilde verilmiş. Demiş ki limit x a'ya giderken fx, limit x b'ye giderken gx'e eşit. Bunlar da c'ye eşit. A artı B artı C toplamı kaçtır diye bize soruyor. Hemen fx fonksiyonumuza bakalım. Bir limitimizi oluşturalım. Limit X A'ya giderken ne demiş burada zaten? X eksi A var burada zaten. X eksi A'mız var. Yukarıda da yine yazmış olayım burayı. yedi x artı on var. X A'ya giderken arkadaşlar bakıyorum aşağısı sıfır değil mi? Aşağısı sıfır ve neymiş? Sonucum da C'ymiş. Bu limitimin sonucu C'ymiş arkadaşlar. Buradaki ifadenin C'ye eşit olabilmesi için paydam sıfırsa payımın da kesinlikle sıfır olması gerekiyor. Yani buradaki ifademin sıfır bölü sıfır belirsizliği olması gerekiyor. Bu bir kesinliktir arkadaşım, tamam mı? Kesinlikle bunların olması gerekiyor. Bunun olabilmesi için ne yapman gerekiyor? Buradan bir sadeleşme gelecek ya da L'Hopital'den falan halledebilirsin. Buradan bir sadeleşme gelecek. Oradaki sadeleşmeyi bulmam gerekiyor. Buradaki A'yı elde etmem için. Şuradaki ifadeyi bir çarpanlara ayırayım. Buna eksi ikiye eksi beş desem ne gelir? X eksi iki çarpı x eksi beş bölü x eksi a gelmiş oldu aşağıdan da. Şimdi ne dedik? Sadeleşme olması gerekiyor. Sadeleşme ya buradan gelir değil mi? Ya da buradan gelir. Yani önce x'im, yani buradaki a değerim iki midir değil midir ona bakmam gerekiyor. Ya da beş midir ona bakmam gerekiyor. A'nın beş olduğunu ya A'nın iki olduğunu düşünelim. A iki olsun değil mi? Buradan bunlar gitti. Ne kalmış oldu? Limit x A'ya giderken, yani x ikiye giderken iki eksi beş ne olmuş oldu? Eksi üç olmuş oldu. C eksi üç olmuş oldu. Bakalım B, yani buradaki ifademiz doğru mu? Şimdi G X'e bir bakalım birlikte. G X'imiz, bunu da farklı bir renkle alayım. Limit x B'ye giderken neymiş? üç üzeri x. Bu da C'ye eşit değil mi? Buradan ne geliyor? Hemen yerine yazdığımda üç üzeri B'nin C olabilmesi için bunun eksi üç olması gerekiyor. Buradan peki üç üzeri B'nin arkadaşım eksi üç olabilme gibi bir ihtimali var mı? Bir üslü ifadenin, buradaki bir üslü ifadenin negatif çıkma ihtimali var mı? Buradaki B'ye istersen negatif de, yani üç üzeri eksi bir de bir bölü üç olur değil mi? E istersen üç üzeri yüz de yine eksi olmuyor. Yine eksi olmuyor. Yani ben C'nin eksi üç olabilme ihtimalini artık görmüyorum. Yani buradan A eşittir iki durumu yanlış olmuş oldu. Hemen düzeltiyorum burayı. Ne diyorum? Hemen düzeltelim. Demek ki sadeleşme buradan değil de buradan gelecekmiş, tamam mı? O yüzden ne yapıyorum? Burada A iki değil, x ikiye gitmiyor. Buradan ne olmuş oldu? Demek ki x'im beşe gidiyor. Yani A beş olmuş oluyor. iki değilmiş. Tamam. Hemen yerine yazdığımda beş eksi ikiden üç gelmiş oldu. C üç olmuş oldu. G X'e yine bakalım. Limit x B'ye giderken üç üzeri x üç olabilir mi? üç üzeri B üç olursa, üç üzeri bir olursa bu ihtimal sağlanır değil mi? Olabilir bu eşitlik. Az önceki eşitlik imkansızdı. Şimdi buradan B eşittir bir diyebilirim. Artık hiçbir problem kalmadı. A'yı, B'yi, C'yi buldum. Ne yaptım? Onları topluyorum. bir artı üçten cevap ne gelecektir? dokuz gelecektir. Doğru cevap D. iki bin yirmi ikinin son sorusuna da bakalım ne demiş? A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan f ve g fonksiyonları. Süreklilik, süreklilik, süreklilik. Çok geliyor bu tarz soru ve kolay bir soru yani bunlar.
Biçiminde tanımlanıyor. Buna göre a çarpı b kaçtır? Hemen bakıyorum. Önce fx'e baktığımda a'nın sağına ve soluna hep birlikte bakalım. A'nın ne demiştik? Sağından ne geliyor? A eksi bir. Solundan ne geliyor? iki a artı iki gelmiş oldu. Hemen buradan bu a'yı buraya, ikiyi de buraya attığımda a'nın eksi üç olduğunu beş saniyede bulduk arkadaşım. Tamam mı? Hemen buradan gx'e bakalım. Gx'imizde de ne demiş? Bak a'nın buradan zaten eksi üç olduğunu bulmuştuk değil mi? Şimdi bir de buradan neye bakıyoruz? Birin sağına birin soluna hep birlikte bakalım. Birin sağından ne gelmiş oldu? üç çarpı birden üç artı b neye eşit? Buradaki ifadeye eşit. bir yazdığımda birin karesinin eksi üç artı bir de buradan gelmiş oldu. Bunları ne yapalım? Buradan eksi iki. Buradaki üçü de karşıya attığımda b ne gelmiş oldu? Eksi beş gelmiş oldu. Güzel. A ile B'yi çarptığımda eksi üç, eksi beş. Çarp bunları on beş gelmiş oldu. Doğru cevabım D. Son senenin de sorularına gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ne demiş bize? Limit x bire giderken buradaki ifadeyi vermiş. Direkt limitin değeri kaçtır diye bize soruyor. Soruya baktığımızda korkunç gelebilir ilk başta. Nasıl çarpanlara ayıracağım diye düşünebilirsin ya da L'Hopital'le çıkar mı diye düşünebilirsin. Gel sen de hemen bunu bir çarpanlara ayırmaya çalışalım biz. Buradan ne gelecek? Birlikte yapalım. Şunu eksi x'e x diye ayırsam, burayı da artı sekize eksi x desem, bak çapraz çarpımları artı dokuz x'i vermiş oldu değil mi bize? Hemen şuradaki ifadeyi tekrar yanına bir yazmış olayım. Eksi x artı sekiz çarpı x. Burası niye x demişim ya? Burası bir olacak tabi. X eksi bir olmuş oldu burası. Yukarıda ne var? bir eksi kök x çarpı üçüncü dereceden kök x eksi iki gelmiş oldu. Bak şimdi buradaki ifadede ne var? bir eksi kök x, aşağıda x eksi bir. Ben buradaki ifadeyi iki kare farkına ayırabilir miyim? Ayırabilirim. Hemen aşağıdan bir iki kare farkı yapalım şurada. Ne gelecek? Kök x eksi bir çarpı kök x artı bir gelmiş oldu. Bir de ne vardı yanında? Eksi x artı sekiz vardı. Yukarıda ne var? bir eksi kök x. Tekrar yazmış olalım. Sıkıntı yok. Kök, üçüncü dereceden kök x eksi iki de buradan gelmiş oldu. Limit x bire gidiyor. Onu unutmadım. Hemen baktığımda şuradaki ifadeyle şuradaki ifade birbirinin zıt işaretlisi değil mi? Evet. Yani eksilisi olmuş oldu. Şuraya bir eksi gelmiş oldu. Aslında en temiz şekilde şunu limit x bire giderken artık soruyu da sonlandırıyoruz. iki eksi üçüncü dereceden kök x bölü kök x artı, tabii bu kök içinde değil, artı bir kök x artı bir çarpı eksi x artı sekiz olarak yazabilirim. Artık soru bitti arkadaşlar. Direkt buradan x bir yerine yazdığımızda her şey gelecektir. iki eksi buradan biri yazdığımda bir olmuş oldu. Aşağıda ne var? bir artı bir çarpı eksi bir artı sekiz gelmiş oldu. Yukarıdan bir, aşağıdan iki çarpı yediden on dört gelmiş oldu. bir bölü on dört gelmiş oldu. Yani korkunç görünüyor ama basit bir çarpanlara ayırma sorusu.
Hemen şimdi son gelmiş limit sorumuza bakalım. Güzel bir grafik sorusu. Ne demiş? Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Tamam, fx'i vermiş her şeyini bize. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı olan bir g fonksiyonunun tanımlı olduğu tüm noktalarda limiti vardır. Limiti var, tamam mı? Ve limit g x üçe giderken neymiş? X üçe giderken gx'imiz on dört olarak hesaplanmış. F çarpı g fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre g üç değeri kaçtır? Gel bu soruyu seninle güzel böyle bir şablon, bir tablo oluşturarak çok rahat göreceğim bir şekilde çözelim. Evet, şimdi tabloyu oluşturmak için ben buraya f diyorum, buraya g demek istiyorum. Buraya da f çarpı g dersem hemen basitçe bir tablo gibi bir şey oluşturayım buradan. Şunları birleştirelim. Şurayı indirelim. Tamam, şunları da ayırdıktan sonra buraya f'in, yani üç noktasında tabii bunlar. F'in üç noktasında önce sağına bakacağız, sonra soluna, sonra da nokta değerine her birinin bakmak istiyorum. Hemen F üçte sağa bakalım. F üçün sağına baktığımda grafikte yaklaştım yaklaştım. Nereye gitti? dörde gitti arkadaşlar. Aynı şekilde soldan da yaklaştım yaklaştım, yine dörde gitmiş oldu. Nokta değerine nasıl bakıyorduk? Hop böyle yukarıdan nereye gidiyormuş? yediye gidiyormuş nokta olarak da. Tamam. Şimdi G'ye nasıl bakacağız? G'de soruda vermiş biz aslında. Limit x üçe giderken gx'imiz on dörtmüş. Bu ne anlama geliyor? üçün sağında, üçün solunda bu her zaman on dörtmüş. Yani sağ on dört, solu on dört. Bizden nokta değerini istiyor. Nokta değerini bilmiyoruz. Zaten soruda onu soruyor. Çarpımına baktığımızda çarpımı da diyor ki gerçel sayılar kümesinde süreklidir diyor arkadaşlar. O yüzden bunların çarpımı sağında, solunda ve o noktada eşit olması gerekiyor. Çarptığımda elli altı olacak. elli altı geldi. Bu ikisini çarptığımda da elli altı olmak zorunda. yedi ile neyi çarparsam elli altı olur. sekizi çarparsam elli altı olur. Yani G üçümüz neymiş? sekizmiş. Doğru cevap C'ymiş arkadaşlar. Evet, hep birlikte limit sorularını çözmüş olduk. Bence siz de gördünüz ve limit türev integralde bana sorarsanız en rahat kısım limit sorularından geliyor arkadaşlar. Bence mutlaka iyi çalışın, iyi hazırlanın, çıkmış soruları iyi analiz edin. Birbirine benzer, özellikle süreklilik anlamında şu parçalı fonksiyonlardan çok benzer sorular geliyor. Yine gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden mutlaka limiti halledin. Evet, limit sorularını çözdük. Diğer çıkmış soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.